Avrupa Birliği kapılarını açmadı. Yasak 1 Temmuz'a uzatıldı. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin dışından gelenler 15 Haziran yerine 1 Temmuz'dan sonra Avrupa'ya girebilecek. Bu durum Avrupa'dan turist bekleyen Türkiye'yi olumsuz etkileyecek. Avrupa Birliği'ne üye olmayan ülkeden geliş olmamasının AB'den de Türkiye'ye acil durumlar dışında uçuş olmaması anlamına geliyor. Özellikle uçak seferlerinin de ertelenme ihtimali Akdeniz ve Ege'de turist kapmak isteyen Yunanistan ve İtalya'yı avantajlı duruma getiriyor. Batı Avrupa'nın Doğu Avrupa'ya açılış kapılarından en önemlisi Çekya, 15 Haziran'da Avrupa Birliği'ne sınırları açacağını açıkladı. İsviçre'de 15 Haziran itibariyle Avusturya, Almanya ve Fransa sınırındaki kontrolleri kaldıracağını duyurdu. Aslında Türkiye koronavirüs anlamında bahsi geçen ülkelerin hepsinden daha iyi durumda. Ancak buna rağmen Türkiye'ye kapılar açılmıyor.